Arkadaşlar merhaba. Bugünkü laboratuvar uygulamamızda ödem değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle malzemelerimiz, bir tane eldivenimiz, hemşire gözlemimiz ve kalemimiz var. Ellerimizi yıkıyoruz. Aileye ve çocuğa ödemi değerlendireceğimizi, yapacağımız işlemleri açıklıyoruz. Çocuğu muayene edeceğimizi. Daha sonrasında eldivenlerimizi giyiyoruz. Ödem değerlendirmesinde birçok yöntem kullanılıyor. İnspeksiyon yöntemiyle, palpasyon yöntemiyle çocuğun ödemini değerlendirebiliyoruz. İnspeksiyon yönteminde özellikle gözlerde, göz kapaklarında bir şişlik var mı? Ellerde bir şişlik var mı? Ya da çocuğun erkek çocukları için testislerinde, kız çocukları için labia majör ve minörlerde bir şişlik var mı? Bunu gözlemleyebiliriz. Palpasyon yönteminde de çocuğun bacak kısmından ayak sırtı, bilek çevresi ve tibia boyunca ödem değerlendirmesini yapabiliriz. Baş parmağımızla 5 saniye bası oluşturacak şekilde basıyoruz. Eğer 1 milimetre, 2 milimetre içeri çökmüşse artı 1 ödemdir. Eğer 4 metre içeri çöküyorsa artı 2 ödem diye kaydetmemiz gerekiyor. Eğer bu bası sonucunda 6 milimetre çökme varsa bu artı 3 ödem diye kaydediliyor. Eğer 8 milimetre çökme varsa bu da artı 4 ödem şeklinde hemşire gözlemimize kaydediyoruz. Ödemli olan bacakla olmayan bacak arasındaki farkı da gözlemleyerek daha rahat zaten ödem tanımlamasını yapabiliriz. Bir diğer ödem tanımlamada kullanılacak olan yöntemlerden biri de aradaki farkı bulmak adına çocuğu günlük olarak tartabiliriz. Böylece çocuktaki bir sıvı artışı olup olmadığını da gözlemleyebiliriz. Bulduğumuz sonuçları hemşire gözlem notuna artı 1, artı 2, artı 3 ya da artı 4 hangisi ise onu kaydediyoruz. Eldivenlerimizi çıkarıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz. Bir sonraki uygulama için tepsimizi hazırlıyoruz.